Bölgemizin önemli tarım ürünlerinden bir tanesi patates. beş bin dekara yakın bir patates üretimi var ilçemizde. Patates hasatının da yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz. Az önce siz de ifade ettiniz, gerçekten hem tadıyla hem aromasıyla hem de gerek kızartmalık gerek, gerek haşlamalık olarak güzel bir patates üretiyoruz biz. Bizim yıllık e, üretim rekoltemiz e, ülke geneline bakıldığı zaman, diğer illerle kıyaslanıldı, kıyaslanıldığı zaman dekara verimlilik anlamında çok ciddi e, bir e, diğer yani oransal olarak gayet e, yüksek bir verimimiz söz konusu. Bunun e, en büyük etkeni sulamayla alakalı Devreken'de bir problemin olmaması. Birçok patatesi biz demonstrasyon olarak Tarım İlçe Müdürlüğümüzle birlikte yapmıştık. Bölgeye en iyi adapte olan patates türü hangisi, işte kızartmalık olarak hangisini üretmeliyiz, haşlamalık olarak hangisini üretmeliyiz. Teknik bilgi olarak bu konuda çok donanımlıyız ve çiftçilerimizi bilgilendirdik. Onlar da e, üretime e, kazandırdılar bunu. Gerek Kastamonu merkezde gerek Devreken'de en çok da İstanbul ilinde pazar buluyoruz. Çiftçilerimize ciddi bir ekonomik gelir sarf ediyor, sağlıyor bu. Ben üretimin ileriki yıllarda daha da artacağından son derece ümitliyim. Herkese bereketli sezonlar dilerim.
Ya çift çife bakıyor da e, patates durarken çift sürülü yani dediniz. Tamam dedim, tamam yani ben de şey olmaz. Dur. Dur dur söyle bakalım.
sıfır beş yüz otuz sekiz.
Serpil Hanım, bir dakika durabilirsiniz.
Evet, ezan okunuyor. Beş dakika bekle.
Durun durun diyelim.